Merhabalar değerli takipçilerimiz. Selamun aleyküm hepinize. Hayırlı günler. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir.
Dur abla sen al bunu.
Bizi sorarsanız biz bugün yine Gülağaç'taydık.
Merhaba canlar. Hayırlı günleriniz olsun.
Ben de bugün bir şöyle şeye ihtiyacım vardı, yemek masasına. Orada da bunların ismi neydi sizin isminiz? Aksaray Mobilya mı?
Aksaray Mobilya.
Evet. Gülağaçlı kendileri oraya bir dükkan açmışlar yeni. İndirime, evet.
Açılışı biz yap.
Şey, açılışa özel indiriminden yararlanıp bir yemek masası aldım. Mutfağa şöyle. Hatta biz gelene kadar da bunlar gelmişler. Evi de eliyle koymuş gibi bulmuşlar vallahi.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan inşallah.
Sağ ol.
Allah olmayanlara versin.
Amin amin inşallah.
Amin inşallah.
Biz de Gülağacı'nın pazarındaydık. Telefon açtılar, geldik.
Aynen.
Bugün bayağı gezdik. Gülpınar'a gittik.
Biz kaldırdık pazarı, öyle geldik.
Evet.
Bir şey almayacak diye gittik ha, büyük bir şey aldık geldik. Bir daha en iyisi mi alalım diyelim.
Giderken dedim ama ben sana bir, bir şey
Abla siz kapıyı açsanız.
Tamam.
almayacağım demedim sana ben.
Elmas.
Bir anahtar.
Şunu çeksen istersen. Ben açayım. Ne kadar batmış pardon yine haberler. İnmiş, süpürdüydüm bir de.
Dışarısı öyle oluyor. Bayağı sattınız mı bugün?
Bayağı satıldı abla ya.
Benim oturma gruplarında gözüm kaldı. Bizim Cansu gelinin de gözü kalmış.
Gelir inşallah abla.
<laughs> İnşallah. Biz de ala ala doymadık diyecek ama lazım oluyor işte. Şöyle bir de battaniye aldı.
Vallahi nereye? Sandalyeleri şuradan getirmedim.
Bir dakika Ömer.
Bak ben tembih ettiydim, lekeli gelmesin diye.
Gelmiş mi?
Bir tane gelmiş ha, çıkar mı bilmiyorum.
Abla siz e, sen sil.
Vallahi hep de bakarak yüklüyorduk ama.
Eğer e, çıkmazsa alo de, biz yenisinden getirelim hemen.
Bence çıkmaz bu. Çünkü şey, renk olarak da.
E, buradayken istersen deneyiver abla.
Abla bulaşık şeyle deneyiver parlatıcı seni.
Ha. Dene.
Deneyiver abla. Çıkmazsa hemen
Biz yenisini getiririz abla.
Aynen.
hemen değiştirelim abla çıkmazsa.
Bulaşık parlatıcısı dök azıcık. Ha, şöyle getirirken biraz lekeli gelmiş.
Bence de.
Bir şeye sürtmüşler herhalde onu.
Bence sürtmüşler.
He sil canım, adamlar diyor ben çıkmazsa alalım diyor yenisini. Bitmeden alın en azından. Çünkü bugün kapışıyorlardı.
Elmas çıkmıyor ki. Bak hele.
Çıkmıyor mu?
Bunu değiştirsinler bence.
Hmm.
Şurası da zedeli.
He he.
Olmuyor.
Burada da var abla bak.
Onu değiştirsinler.
Tamam abla onu değiştirelim.
O çıkmıyor, ben denedim.
He.
Tamam da.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Tamam abla değiştirelim.
Biz değiştirelim.
Şu sandalye zaten sizde çok.
Şurada da var biraz he şurada.
He, şurasında da var.
Tamam da sıkıntı yok.
Değiştirelim ama sıkıntı yok.
Hı hı.
Ya o gün ayaklar
Olur ya he.
Olabilir ya, sana bir şey demem.
ayaklar boyalı gelmiş. O da ben vuruyordum. Elimden oraya değdim.
Hı hı.
Oradan da elim oraya değince
Olur olur he.
Neyse o bundan elinizde çok zaten.
boyası çıktı. Tamam da değiştiririz. Sıkıntı yok.
Aynen.
Lekeli olanları değiştirirsiniz.
Ha, bak abla sen kontrol et. Lekesi olanı götürelim.
Bak bakalım Elmas şöyle.
Bir de şey herhalde bunlar söylediği gibi iç içe koydukları için ayak boyaları şiitmiş.
Aha, bence de işte şuralarında da var baksana.
Ha, orada oralarda çıkar da o o ayak lekesine benzemiyor pek.
Şunda çok görünüyor ya. Şurası da yırtık gibi.
Ha.
Biraz da topallıyor gibi.
Aynen. Yo onun ayağı biri halıda kalmış. Bak.
Ha. Yo yo. Normalde de topallıyor.
Ha, bunda var. Bak kontrol et canım. Hepsini kontrol et buradayken onlar. O iyi bak.
Şu da iyi değil. Bak. Gördün mü Elmas?
Hı.
Bak. Oturan şu oturuyor bak.
He iki.
Ha, dur.
Kötü olanı ver.
Şu da işte topallıyor. Üç.
Şuna gidelim mi?
Hayvanın çağır markalı getirsin ayaklarını hemen çilerim. Halledelim.
Şu iyi.
Yok.
He iki tanesi şey herhalde.
Üç tanesi iyi, üç tanesi topallıyor bunun bak.
Ta Onlar abla ben orada dükkanda zemine göre vurdum ya.
Ha?
Zemin farkı oluyor.
O zaten şey de olur abla, otur otur o salondan kalmaz.
Hemen çilerik.
Oturma payı olur birazında da.
Olmadı.
Oturunca olmaz diyor. Otur bandında da bak abla.
Olmadı çilerik ya.
Bir de deneyim mi?
Aynen. Ben orada denedim.
Salla abla bak.
Şimdi sallanmıyor, bilmiyorum.
O, oturma payı olur onlarla abla.
Hmm.
Hı, doğru.
Toparlıyorsa millet düşmesin diye benden.
Yok.
Yok öyle toparlamaz. Oturunca ya bak abla.
Renk olarak çok uyumlu oldu. Mutfak dolabına göre beğendik
Evet. Masayı isterseniz şimdilik ortaya getirin. Şu sandalyeleri
Tamam da.
beraber.
çekelim.
Öyle aklınıza takılan bir şey olursa alo deyin geliriz abla biz.
Tamam. Tamam.
Bir de tanıdık kişiler mesela sürekli
Sizin kartınız var mı? Kartınızı alabilir miyiz?
Var abla var.
köylümüz bunlar.
Aynen.
Gülaşlılar kendileri. Ulaşmak isteyenler varsa Gülaş'ta e, kend,
Aksaray Mobilya abla.
Aksaray Mobilya.
yeni açıldı.
Aksaray'da da var, evet.
Şöyle abla karşıda çek.
Şeyini alalım kartı. Şöyle kartını aldım ben.
Şöyle gösterelim. Belki numaralarını buradan alanlar olur, ulaşmak isteyenler.
Bize gerekiyor yani. Bir misafirliğe geldiğinde masa gerekli.
Dur abla.
Niye netleşmiyor?
Bilmem.
Abla lekeli hangisiydi?
Şu şu burada.
Ben onu götüreyim.
Aha burada.
Bir de geldiğimizde geçtiğimizde abla en kısa zamanda.
Unutmayalım onu. Zaten her gün Aksaray'a gidiliyor.
He.
Ha şey etmesin, unutmayın.
Arkadaşlar ulaşmak isteyenler varsa
Tek
Yok yok.
buradan ulaşabilirsiniz.
sandalye kalır burada sonra.
Yok unutma işi olmaz abla bizde.
Sen şunu koca abla.
Heh.
Şu şu.
Biz onu alalım abla.
Şöyle bir bakarken temizine bakarsanız sevinirim.
Tamam abla ben onu hallederim.
Hep yine baktık da orayı fark etmedik.
Emirhan sen resmini çek.
Ben sildim çıksın diye çıkmadı.
Sen resmini de çek. Abla hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle çekelim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, elinize sağlık.
Sağ olun.
Kahve de yapayım mı, içer misiniz?
Yok abla sağ ol, Allah razı olsun.
Biz Cansu'nun orada içtik kahveyi.
İyi günler abla, hayırlı uğurlu olsun.
İyi günler.
Sağ olun, elinize sağlık.
Onu en kısa zamanda abla.
Tamam. Rengi değişikten getirmeyin, aynısını getir.
Tamam abla.
Aynısı getiririz abla.
Abla sizin kanalın adı ne?
Benimki mi?
He.
Serpil ve Mustafa Bay'ın dünyası dediğiniz mi çıkar. Serpil ve Mustafa yazdığınız mı çıkar zaten.
Tamam abla. Tamam abla.
Aha. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
Tamam abla. Sıkıntı yok.
Vallahi bugün üstünü doldurursam yayınlanabilir. Daha videoyu yeni çekmeye başladım.
Tamam abla, inşallah izlerim.
Yarın bugün olabilir. İnşallah.
Hadi bol satışlarınız olsun.
Haydi güle güle.
Allah razı olsun abla, sağ olun. Hayırlı olsun tekrardan.
O sandalyeyi de geçerken verirsiniz.
Tamam abla.
Al abla kartını. İyi, hayırlı uğurlu olsun, güle güle.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yemeklerini iyi.
İnşallah. Hep birlikte bir misafirle, sizlerle inşallah aileyle.
Çaylarını iç. İnşallah. Şimdi biz bize gidecek arkadaşlar. İbrahim okuldan gelecek. Ee, ablamın sandalyeleri geldiği için ablamın motoru da bizde.
Ee, biz daha geziyoruz.
Geri gidiyor. Sonra sil sen temizle bizden gelince onları.
Tamam o dursun.
Sen daha oralar biliyorum. Silen süpürün.
He he. Daha çöp kovasını yıkadım buraya koyduydum.
Olsun.
Daha battaniyemiz de var. Unuttuk onu.
He. Battaniye hediye aldın herhalde.
Vallahi bunu yeni geline hediye aldım ben. Özlem bacımın gelinine şöyle göstereyim size. Çok güzel bir battaniye.
Güle güle kullansınlar.
İçini açınca nasıl olacak? Eğer beğenmezse kendisi götürsün değiştirsin.
Heyecan yeri mekanı belli zaten.
He ya. Çok güzel pembe pembe kullansın. Ben bunları içeri koyayım. Evet sevgili takipçilerimiz. Biz Elmas'ın yanına doğru geldik. Kolay gelsin. Kardeşim de çalışıyormuş.
Sağ olun, hoş geldiniz bacım.
Biz o şeyi indirdik koştuk bu yana anahtar yok diye.
He, şuraya yağmur yaş. Önünü dere gibi yapmış elini.
He gördüm orayı da şöyle göstereyim. Dere gibiydi aynen.
Toprak döktüm.
Toprağıyla düzeltiyormuş Serkan'ın kapısının önünü.
Hala motorun anahtarı sende mi?
Ben de değil babamdaydı bugün o kanacak. Bugün araba değişikliği yaptık Ayhan.
Selamünaleyküm abiler, ablalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Sen de gelmişsin, biz zor geldik şeyden, pazardan.
Ee, daha yeni siz geldiniz, ben de daha yeni geldim.
He ya.
Siz şimdiye kadar pazarda mıydınız?
Bizim gezmediğimiz kapı kalmadı ki.
İyi misiniz? Tamam.
Pazarı da kaldırdık geldik. Yok şeye gittik la. Hıcıba gittik Ayhan. Annem bir işi varmış oraya gittik geldik. Orada da durmadık hemen gittik geldik. Şöyle etrafı da size göstereyim.
Anahtar mı istiyorsun ya?
İpuç sen niye soyundun ya baba?
Daha.
Yanıyor mu?
Daha dün kadar geldim annem.
Sen de mi çalıştın? Çalışmışsın galiba.
Al Ayhan onu bağla köpeğin tasmasını al. Sen de orayı temizleyeceksin.
Tavukları bile kovremediydi. Köpek çiziliyormuş.
Şeyi koparmış akşam. Boynunda tasmasını.
Ne koparıyor. Ama sen o yürürken atlıyormuşsun düşen ha.
Adam gibi bir.
Götür lan onu da gelsin gelsin.
Ayhan dikkatli git. Şey arkandan atlayabilir. Ayhan ışığı yanıyor Ayhan. Ayhan ışık. Motorun arkasından asılıyor gideceğim diye.
Gel biz arabayla gidelim. Arabayla götürürüm ben de seni gel. Gel.
Gel de arabayla gidelim diyor, gel hele.
Ben gel götürürüm seni gezmeye. Koy koy diyorlar, al sana koy. Çamur, toprak. Ne ararsan var vallahi.
Köyde hayat var diyorlar.
Hmm, var. Gelsinler de baksınlar.
Çamur da var.
Şuna bak. Ben bir düze diyorum. Yağmur geldi mi hadi gidiyor.
Ağlama İbrahim, gel de baban götürsün seni de gel.
Şunu şuraya döküvereyim.
Buradan sil geldi mi yine şey der, kazar ki burayı. Baksana.
En azından böyle görünüyor.
He.
Şunu da şurayı.
Onu da orada dök tamam. Gel ağlama oğlum gel.
Gel İbrahim gel. Ben de senden giderim.
Neyse.
Şimdi geldim ikimiz gidelim.
Evet.
Ben öyle yazayım burada.
Düzeldi bir kuryenin şeyini.
Arabayla da üstünden geçerim şimdi.
Hmm.
Sertleşir.
Evet, videomuza birazdan devam ederiz.
İbrahim. Evet.
Evet değerli takipçilerimiz. Biz şeye patates çekimini yapmayı unuttuk. Son anda aklımıza geldi.
Evet canlar acıktı.
Elmas'ın eline sağlık. Patates kızartacak.
Daha bir şey yapmadık, yıkayacağız.
Biz pazardan geldik. İkindin Allahu Ekber dedi yani.
Evet.
Gerçi pazarda da durmadık da nasıl oldu bilmiyorum.
Bugün çok değişik oldu. Ben de bilemedim ne şekil oldu.
Ee, pazarı da pek gezme.
Bilmiyorum yani. Pazarda pek gezmedik. Hiçbir şey almadık hatta.
Giz gittiniz giz.
E, öyle mi?
Gicinen alakası yok. Her zaman gidince biz pazarı geziyorduk. Bugün pazarda da gezmedik.
Ben hiçbir şey almayacağım dedim. İbrahim Efe okula gittiği için üç gün yemek koyuyor biz onlara.
Ha, evet.
Meyve olarak da mandalina, muz koyuyor. dört kilo mandalina aldım. Derman bacıma da peynir al dedim. O da parasını vermeyi unutmuş. Onun da aklına geldi. O da orada verdi elli T L. Ona da iki şinik çekirdek aldım.
Güney dedi. Bizim deyimizle.
Ondan sonra kahveyi çok seviyor.
<laughs>
Gelenimiz gidenimiz eksik olmuyor. Şöyle kilavına herhalde. Bir kilo var mı ki?
Var gibi.
elli beşte onu dedi, elli yedi onu indirdik. Borçlarımı verdim. İki hafta önce verdiydim, borçlandıydım.
He.
Allah hiç kimseye borçlu koymasın.
Amin amin inşallah.
Şeydir ki o aldığımız adam ölürüm var, zulüm var, ölürüm içerimde kalır dedim. Hasan abimden alırım diye. <laughs>
Ha sen ölürsen Hasan'dan alırım diyor ya ara.
Vay kardeşim her yerde yazık benim arkamda, borcumun bile arkasında duran.
<laughs>
<laughs> Ben de deseydim iyi Serkan'dan <laughs> alacağım alacağına diye.
Onu Hasan'ı tanıyorsa ondan demiştir ya.
He he.
Ondan diyordur.
Ben şimdi patates kızartacağım. Çay koyacağım çemenle. Allah ne verdiyse ekmeğimizi çıkaralım dolabımızdan.
Yiyecekti. Sağ ol.
Soframızı kurarken görüşürüz.
İnşallah. Teşekkürler.
Yine.
<laughs> Sen de tam kutuyu sallarken çıktın.
Olsun.
Evet sevgili takipçilerimiz. Şöyle içeri girdik biz.
İnanıma çiğittim zaten. Çay koydum.
Patatesleri yıkadı Elmas, içine attı.
Evet.
Şöyle. Orada diyorum ki Elmas keşke şey yeseydik diyor. Oradan bir şey, iyi bir şey koktu diyor. O da döner kokuyor. <laughs> Bu sefer yiyemedik, geldik.
Hı. Mandalin yiyorum arkadaşlar. Mandalin soydum.
İyi ya.
Canım istedi.
Afiyet olsun.
Al bak sana da vereyim. Ah yarı yarıya bölüşelim.
Sağ ol. Elmas diyorum ben herhal acıktığımı hissettim. O ben pek acıkmıyordum. İyi bir şey koktu diyorum. Şeyden çıkıyorduk oradan. Bayırdan. O da döner koktu diyor.
Döner niye yemediniz bugün?
Bilmem. Ona sıra gelmedi. Yerdik aslında da.
Vallahi.
Bugün çok yoğun geçti. Dönere sıra gelmedi. Döner niye yemediniz diyor Elmas.
Dönere vakit olmadı.
Yiyecektik de diyorum. Ne bileyim nasıl olduk ben bilmiyorum. Esas yerdik onu biz de. Affetmezdik.
Aslında tam döner saatimizde Gülpınar'a gitmek zorunda kaldık. Orada da Cansu kahve yaptı sağ olsun.
Orada da iki dilim kavun yediydim. Dönerden ne geçtim ben? Yok.
Onu da yiyince
Hı.
Bacım şöyle dur da koyan <laughs> yüzünü çek, sırtını.
İbrahim'in okul saati geldi.
<laughs> Hı?
Bazen de sırtını çekeceğim, öğreteceğim. Daha tam, tam tecrübeli değilim demek ki. <laughs>
Bunlar da ablam bahçesini de atmaya kıyamadım. Yine yerik. Pazarınki iyice pahalı. on iki on iki on üç milyon olmuş domatesin kilosu. Biber de hiç sormadım. Ben almıyorum daha. Çünkü bahçemdekileri kullanıyorum.
Ben de daha hiç ne domates aldım ne de biber. Bir kilo salatalık aldım geçen hafta.
Domatesi aldıydık şeye. Ee, Serkan şey yaptım ya dün.
Yo bu hafta sen de herhalde salatalık aldın bir kilo, ben de.
He.
Başka bir şey almadım, ben de almadım.
Aynen. Baksana bu da hep iyice çürük.
Hı? At gitsin onları da.
Çöpe gidecek bu gayrı.
Ben de diyorum dışarı dökeyim, böyle kızarıkları var. Seçeyim onlar kurusunlar.
He. Biz bugün evini hem temizlemedik vallahi.
Patlıcanlar aman olsun ne olacak.
Ben de bulaşığımı yıkadım. Ne süpürge tuttum ne gördüm.
Sanki evlerimizde şey mi var?
Kaçtım. Her gün gördük aynı.
Şöyle patlıcanları da göstereyim. Bunlar da çok güzel görünüyorlar.
Şunlar da köpeğimizin yemeği.
Hı hı. O da katların yemeği.
<laughs> Alın onu. He. Allah onlar rızkını da veriyor.
He canım.
Aynen. Şöyle patatesimiz şeyden atar. Bunun suyu sızsın.
Yine de ne kadar buruşuk muruşuk olsa da bunlar organik.
He he. Aynen.
Kışa giriyor gayrı organik bir şey bulamazdık.
Öyle diyorum, bizim bahçede domatesleri aldık aldık salça yaptık. Biz satın alın deseler almazlar kilosu beşe.
<laughs>
Yine hormonlarını diyorum on ikiye on üçe biz alıp alıp koyuyoruz.
Aynen öyle diyor. Ta gerekiyor da kışın da mesela canın istiyor gittin bir kilo yine de hiç olmazsa alıyor.
He. İşte.
Patatesler kaynamaya başlamış bile. Bunun kapağı yok mu? Açık mı duruyor?
Var var da öyle daha güzel pişiyor.
Böyle mi iyi oluyor?
Hı. Derin ya sıçramıyor tencere.
Ee, benim fritöz bir batıyor elmas. Ben onu çıkarıyorum, yıkıyorum. O iyi olmuyor ya. Ha çabuk kızartmaya kızar diyor da temizliği kötü oluyor.
He. Son altta ilemleri atma. Onlara patlıcanları doğrayayım.
Ah.
Koy oraya.
Bence tencere daha iyi oluyor temizliğine. O fritöz bozulana kadar gayrı öyle dursun.
He.
Ben bir çıkarıyorum tiline yıkıyorum.
Ben bunu şey ettim mi iyice yağ, yağlandı mı şey diyorum onu. Yağı döküyorum. Yeniden koyuyorum.
Ee canım.
Patlıcan geçen canım istediydi. Fazla ince de yapmayacağım. O zaman da iyi olmuyor. Çünkü çok yağda pişirdiğim zaman böyle etli daha güzel oluyor.
Kurur öyle de.
He. Geçen Cansu pişirmiş. Bir canım istedi ama karnım toğdu. Daha yeni yedim gittiydim.
Şey patlıcan mı?
He.
Nasıl kaynıyor sesi geliyor patatesin. Bende mide sorunu var. Ha. Bende açlık hissi gelmiyor. Bir orada azıcık iyi bir şey koktu dedim. Herhalde o zaman cicik vardı açlık. Şimdi de.
Dönerci mi oldu <laughs> o zaman?
<laughs> Burada diyorum iyi bir şey koktu diyorum. Orada da dönerci varmış.
Sen dönerciye çektin. Ben de çiğ köfteye baktım.
Çiğ köfteye mi baktın sen de?
He. Orada Kadir abinin aşağısında çiğ köfteci vardı.
Hmm. Köftenin kokusu gelmiyor. Dönerki ta pazarın ortasına saçılmış.
Yok, köfte gelmez.
<laughs>
Acılı yaptın mı bir yedin mi doymuyorsun, bir daha yiyorsun. İki tane yiyorsun. Geçen ben Serkan yaptırdı sağ olsun yedim. Onu da İbrahim'e yaptık. O da yemem dedi. Serkan dedi ki al şunu da israf <laughs> olmasın dedi. Ölmüş tane mi yiyeyim dedi.
Ona bakma bazen bana sonradan ne kalkar kana büyük büyük parçalar kaldı mı şunu da atıştır. Bacım da öyle kalk diyor. <laughs>
Tok olmasa yiyin de.
At, atıştıracağım parçayı da bir görseniz büyük koca ekmek.
Şey doyurmuyor ki çiğ köfte. Hele bir de acı oldu mu benim gibi çiğ köfte sevenler bilir.
Evet. Çiğ köfteyi ben şeyden alıyorum, o da güzel oluyor ya. Hani kendim yapmıyorum. Yalan söylemeyeyim de yüz birde.
Serkan sevmediği için mesela ona ben para vermem diyor. Bana göre de bütün yemeklerden tatlı.
O şöyle bir hani misafirine geldiğinde çayın yanına ya da bir şöyle marulla şeyle iyi gidiyor.
Isıtıcımız bozuldu sandıydım. O da havalar soğuk olduğu için ısıtmamış. Böyle de hava sıcak ısıtmış. Geri sevindim. Mutlu oldum geri. Bunları kızartalım.
Evet. Neyse kızarsın o zaman şey dedim gösterelim.
He.
O dalmış ne iş görüyorsa.
Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle masamızı kurdu Elmas, ellerine sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz gelin hanımımıza.
Allah ne verdiyse yavan yaşık, yağlı kaşık.
<laughs> Aynen. Evet.
Rabbim sofralarımızdan eksik etmesin. En güzel yemek bence patates kızartması bizim için.
Amin, amin. Bence de. Ben
Boşuna.
Gezdik gezdik.
Furkan gideli kızır.
Açığını diyeyim, il, onlar demeden ben diyeyim. Yani bu saatten sonra ya makarna pişirecek ya mantı. E,
Orada da diyor ama doyurmadığımızdan da değil de ne bileyim bugün bir değişik olduk biz.
he.
Ne, bir telefon geliyor haydi gelin, bir, bir şey oluyor.
Aynen.
Onun için bir şey yemeden geldik.
Sana vereyim mi flash?
Olsun. Böyle de öyle olsun.
Bir yere gittin mi telefonu koktan kapatacağım.
Her zaman dışarıda yiyecek diye bir şey yok. Her zaman evde de yiyecek diye bir şey
Evet, Ayhan çemeni
Vallahi
yok.
sürmüş bile şeye.
duyuyor musun beni?
Ey.
Bir yere gittin mi telefonu koktan kapatacağım. Kimse rahatsız etmesin diye.
En basitinden Serkan arar. Hadi gidin.
Ayhan diyorum şeyin içine nasıl güzel sürmüş bak poğaçanın içine. Kokusuz çemeni. Afiyet olsun. Hepimize afiyet olsun.
Evet, teşekkürler.
Değerli takipçilerimiz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bu kadar olsun bizden. Bir dahaki
Bir dakika.
Allah'a emanet olun.
videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Hoşça kalın. Anaoğul kanalına da gelmeyi unutmayın. Herkese saygılar.
Hepimize desteklerinizden dolayı teşekkür
Allah'a emanet olun.
Şimdi de oy vermeyi unutmayın.
ediyoruz.
Şimdi de oy vermeyi unutmayın.
Yapma öyle. Şimdi de oy verirler.
<laughs>
Sen ne örüyorsun öyle? Yuvarlıyorsun teker gibi.
Hayırlı günler hepinize.
Tekerlek.